Jungle.
Belediye Meclisimizin Ocak ayı olağan toplantısının ikinci birleşiminin birinci oturumunu açıyorum. Tabii benim için bugün önemli bir gün. Bu salonu, bu ek binayı 1989 yılında yapmıştık. Her şeyi tamamladım ama seçim sonrası açarız diye düşünmüştüm. Seçimi kaybettik. Burada oturamadım ama Allah nasip etti. Bugün oturuyorum. Denizli halkının bu güvenden dolayı tekrar şükranlarımı sunuyorum. Bu yolda da Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Bülent Umur Çavuşoğlu'nun da bu konudaki bize olan güveninden dolayı tekrar kendilerine de teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunuyorum.
Jungle.